Kocaeli'de babasını örnek alarak motokrosçu olmaya karar veren yedi yaşındaki Ahmet Hasan Yıldız, pes etmeden hazırlandığı Türkiye Motokros Şampiyonası'nın beşinci ayak yarışlarında elli C C sınıfında ter döktü ve Türkiye şampiyonu oldu. Oğlunun başarısıyla gurur duyan enduro yarışçısı Sezgin Yıldız, iyi çalıştı, katıldığı bütün yarışları düşmeden bitirdi dedi. İzmit Akmeşe'de ikamet eden yedi yaşındaki Ahmet Hasan Yıldız, enduro yarışçısı babası Sezgin Yıldız'ı örnek alarak dört yaşında motosiklet kullanmaya başladı. Motokrosçu olmaya karar veren minik sporcu babasının destekleriyle kısa sürede büyük yol kat etti.
Meziyetleri var. Yok yok olmaz ya.
Akmeşe'ye kazandırılan Süper Enduro yarış parkurunda babasının gözetiminde sık sık antrenman yapan Ahmet Hasan Yıldız, bu yılki şampiyonalara katılmaya başladı. Ahmet Hasan'ın son katıldığı yarış yirmi beş yirmi altı Kasım'da Afyonkarahisar'da düzenlendi. Ahmet Hasan büyük emeklerle hazırlandığı Türkiye Motokros Şampiyonası'nın beşinci ayak final yarışlarında elli C C sınıfında birinci oldu. yedi yaşında Türkiye şampiyonu unvanını kazanan sporcunun en büyük hedefi ise dünya şampiyonu olmak.
Kaç yaşındasın Ahmet?
Yedi.
Kaç yaşında başladın?
Dört. Çok gururlandım. Çok çalıştım. Bayağı çamurdu son yarışımda. Yani çok mutlu oldum. Şampiyon olduğumu duyunca çok sevindim. Hedefim dünya şampiyonu olmak.
Akmeşe'de fırın işletmecisiyim. Esnaflık yapıyoruz. Ee, ayrıyetten kendim de motor yarışçısıyım. Çeşitli dallarda e, birinciliklerim var. E, bu yıl oğlumu destekledik. Onunla beraber e, yarışlara o katıldı. Biz destek verdik. E, motocross e, sahalarında yarıştılar. Ben enduro yarışçısıydım. E, oğlan iyi performanslar gösterdi. İlk defa giriyor bu yıl yarışlara. Onu işte buradaki parkurda hazırladık. Ee, Mevlüt kardeşim hazırladı. Biz hazırladık. Destek olduk teknik olarak. Kendinin de doğal bir yeteneği var. Bunu hissettik. Ahmet'in bir özelliği de şu. E, girdiği bütün yarışlarda hiç düşmeden, bütün yarışları düşmeden bitirdi. Orada e, bir kalite, sürüş kalitesi var. Onu fark ettik. E, gururluyuz yani.